Şimdi gelelim baskıya.
Yüzde onu bile değil.
Ben şöyle düşünüyorum. Bu bildiğim bir şey değil, yorum. E, ve tecrübelerim. Yani savaş, ben savaş muhabirliği yaptım geçmişte. E, hala da yapıyorum. Savaş bölgelerine gidip geliyorum. E, şimdi biz savaşta şunu görüyoruz. Dünkü patlamada onu gösterdim ya. Savaş kız, kızıştığında ya da biz deriz yani mesela Türkiye'de de hani orduyu ne kadar çok kullanırsanız ordunun gücü o kadar artar toplum içerisinde, değil mi? Ya bu böyledir yani. E, algısal olarak da böyledir. Şimdi savaş ne kadar varsa bir ülkede ordu da o kadar güçlüdür. Burada da Taliban e, savaşmadan geldiği için, yani düşünün, e, kendimizden örnek verelim. Yani oturdunuz ve müzakere ederek herkesi ikna ettiniz. Hadi birlikte yönetelim dediniz. Bu mu sizi daha open mind, daha açık görüşlü ve daha sakin yapar? Yoksa herkesi döve döve artık ikna ettiniz ve oturttunuz ve güçlü bir şekilde kazandınız savaşı. Bu mu sizi daha açık görüşlü ve demokrat, ya demokrasi yok da yani daha e, istişareye açık yapar? Taliban şu an istişareye açık. Gerçek değil, bilmiyorum. Ama uluslararası topluma entegre olmak da istiyor. Entegre olursa bunu sürdürebilir. Entegre olursa aynı zamanda şu da olabilir. Yani uluslararası toplumda ben Taliban'ın entegre olması gerektiğini şundan dolayı da düşünüyorum bu arada. Ya burada tek yönetim Taliban olacaksa, uluslararası toplum burayı kapatırsa burası kapalı bir rejim olur. Ama açarsa, entegre olursa en azından birileri buraya girer çıkar. Bunların insan hakları ihlallerini falan raporlar. Der ki bak yapma, ben sana şu yatırımı yapıyorum. Ekonomi çünkü her şey. Yapmam, şunu yap, bunu yap. Yani bu tek bu tür müzakereler olur. Yani biz Mısır'da mesela çok yanlış bir politika izledik.
Sunni bir İran olabilir mi? Sunni bir İran.
İran, İran'ın açık olduğu kanallar var. Daha kötüsü olur. İran'ın Rusya ile ilişkisi var, İran'ın Çin'le ilişkisi var, İran'ın Körfez'le ilişkisi var. Birleşik Arap Emirlikleri İran'ın ticari ilişkilerini hayal edemezsiniz. Bu kadar kavgalı oldukları gibi göründüğü halde. Mesela biz Mısır'da, ben iki bin on ikide Kahire temsilcisiydim T R T'nin. E, iki bin on üç, iki bin on iki, iki bin on üç, iki sene darbe oldu orada. Ben darbe oldu şunu söyledim. Ya burayla ilişki, yani burayla İhvan'a bile yardımcı olmak istiyorsak mutlaka Mısır devletiyle ilişkimizin olması lazım. Çok sert açıklamalar olursa burası bizim ikinci Suriye'miz olur dedim.
Nitekim oldu.
Nitekim biz ve nitekim oldu. Biz e, eğer Sisi, yani Sisi darbe yaptı, evet doğru, diktatör evet doğru, ama ilişki kurarsanız eğer orada İhvan bile bunu düşünüyordu ve istiyordu. Şimdi burası da aynı şey. Bence burada Türkiye doğru bir politika izliyor o yüzden. Yani Afganistan'da çok soğukkanlı götürdü. Şimdi burada büyükelçiniz olur, ilişkileriniz olursa buradaki insanlara dokunabilirsiniz, yardım edebilirsiniz, onları dinleyebilirsiniz, onların mağduriyetlerini yönetimle konuşabilirsiniz. Çünkü güç merkezi, yani şöyle, şimdi e, kötülük yapan bir sürü ülke var dünyada. Diyelim işte Doğu Türkistan'dan bahsediyorsunuz. Yani sizin Pekin'e sözünüz, Çin'e sözünüz geçebilir mi? Geçer. O zaman Pekin'le ilişki kurmak zorundasınız Doğu Türkistan'a yardım etmek istiyorsanız. Ya Amerika, yani bu şu mantık, e, diktatörler, yani diktatör Suudi Arabistan'da diktatör, o da diktatör, Körfez diktatör dolu. Ee, burada Yani İngiltere işte bir sürü şey yapmış. Fransa Kuzey Afrika'da, Orta Afrika'da sömürgecilik yapmış. Bir sürü insanı katletmiş. O zaman Fransa'ya da ilişki kurmayalım, İngiltere'de ilişki kurmayalım. Amerika Irak'ta bir buçuk milyon insanı katletti. Amerika'ya da ilişkimizi keselim. Rusya ile Suriye'de yaptıkları yüzünden ilişkimizi keselim. Çin'le Doğu Türkistan'da, Hindistan'da, Keşmir'de yaptıkları yüzünden ilişkimizi keselim. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya olmadığı için de Taliban eğer entegre olursa hesap sorulabilir. Kapanırsa ben öyle düşünüyorum.
Mehmet Akif, Şiileri, Şiilere baskı uygular mı Hazaralara yaptığının benzeri gibi?
Yanıl, yanılıyor olabilirim. Uygulayamıyor. Niye? İran Büyükelçiliği şurası. İsmail Saymaz. İnanamazsın. İran Büyükelçiliği şu anda burada en çok çalışan büyükelçilik. Kapısının önü her gün dolu. Giren çıkanın haddi hesabı yok. Taliban'la her gün görüşüyorlar.
Ayrılmadılar yani İranlılar. İranlılar ayrılmadılar.
Hayır. Hayır. Taliban'la görüşüyorlar sürekli. İran Büyükelçiliği şu anda bir şey söyleyeyim mi? Şuradan çıksam sokağa, benim yayın yaptığım yerler var. Bütün sokaklarda. Bundan on gün önce Aşura vardı. Hazreti Hüseyin'in biliyorsunuz şehit edilmesinin yıl dönümüdür. Ee, ve yani Şiilerin de Türkiye'de Alevi vatandaşlarımızın da çok hassas olduğu bir meseledir. Bizim için de yani Hazreti Hüseyin çok çok özel bir değerdir her şeyden önce. Ee, Hazreti Peygamber'in torunu ve Hazreti Hüseyin'in o şehadetinin yıl dönümünde e, Muharrem'in onunda Aşura günü Afganistan'da törenler yapıldı. Bir şey değil mi? Havaalanına giden bütün yol var ya, ana yol. O ana kapıya giden yol. Tamamında e, Şiilerin astığı bayraklar var. Ve afişler var. Hazreti Hüseyin'in posterleri var. Burada yolda var mesela. Yani İran burada Taliban şey yapmıyor. E, bu süreci böyle e, apolit şey, şey, şey yönetmiyor yani. E, hunharca yönetmiyor. Kelimeyi bulamadım. Aptalca yönetmiyor diyecektim. Kelimeyi bulamadım. E, Taliban çok akıllıca götürüyor bunu da. Yani İran'la da ilişki içerisinde Hazaralar onlar, Şiiler. E, onları da bu sistemin içine dahil ediyor. Ama bir şey diyeceğim. Mesela yeni kurulacak yönetimde e, şey olacak, Hamit Karzai olacak. Abdullah Abdullah olacak, Eşref Gani'ye seçim kaybeden. E, Gulbettin Hikmetyar olacak. Bu isimler kesinleşti. dokuz kişilik olması bekleniyor. Ama şu soru mesela. Bunlar bu arada kadın konseyleriyle görüşüyorlar, S T K'larla görüşüyorlar, akademisyenlerle görüşüyorlar. Her gün burada toplantılar yapılıyor.
Dün Karzai kadınlarla görüşüyordu.
Yeni hükümet kurulacağı için. İki gün önce, evet doğru.
Evet.
Abdullah Abdullah da beraberdi Karzai ile o görüşmede.
Evet.
Şimdi bunlar yapılıyor burada. Sonra e, yani Taliban sembolik olarak mı bu isimlere bu pozisyonları verecek? Ve kendi bu kadar güçlüyken? Yoksa gerçekten bunların yani bunların istişarelerinden bir sonuç mu çıkacak? Bunların hepsini tecrübe edeceğiz. Bilmiyoruz.
Evet.
Cumhurbaşkanı e, teknik personel kaldı orada dedi.
Ben gidebilirim.
E, nasıl bir teknik personel bu?
Evet.
Yani e, orada bir de silahlı hiç kimse yok mu onları koruyacak?
Yani şu,
Eğer korumaları nasıl yapılıyor?
var. Bir özel harekat polislerimiz var burada.
Onlar kaldı orada.
Yani özel harekat polislerimiz biliyorsunuz. Yani işte Irak'ta da, Libya'da da, e, yani elçilikte riskli olan her yerde özel harekat polislerimiz var.
Hmm. Hmm.
Onlar buradalar.
Anladım.
Yani elçiliği koruyorlar. E, Taliban da zaten büyükelçilikleri koruma garantisi verdi.
Evet.
Sefaretlerle ilgili öyle bir durum var. E, bir de işte uçuşlarla ilgili Türkiye'den, onu, onu söyleyeceğim.
Teknik personel ne iş yapacak orada?
Türkiye'den bir uçak gelirse, bir şey olursa onları indirip kaldırabilecek bir teknik personel var bildiğim kadarıyla.
Anladım.
Ne, kaç kişilik bir personelden bahsediyoruz?
Biliyor muyuz?
Bilmiyorum. Sayı bilmiyorum. Ya biliyorum, bir sayı biliyorum ama emin olmadığım için söylemiyorum.
Bir de böyle dönemlerde açlık, kıtlık, tedarik
Ee, ya o otuza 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 yakın diye biliyorum ama emin değilim.
Biz
açlık, kıtlık, tedarik zincirinin bozulması olur. Marketler, dükkanlar işlemez. Öyle bir şey var mı orada?
Evet, evet, evet. Marketler, dükkanlar açık ama gümrüğe giren mallar, gümrükten çıkan mallar, yatırımlar. Mesela burada bir baraj projesi var. Bazı iş Türkiye'nin yatırımları var. Bunların hepsi e, bir miktar etkilendi. Çünkü oraların, ya bankalar kapalıydı. Üç gündür açık bankalar şimdi. Para transferi yok. Burada sarraflar çok kullanılıyor. E, yani alışveriş yaparken ya da para transferleri sarraflar üzerinden yapılıyor. Burada siz bir döviz bürosuna diyorsunuz ki işte Bukam'daki ya da Baglam'daki e, şuraya işte on bin dolar ver. Oradaki o döviz bürosundan alıyor. Buradaki buradakine veriyor. E, bizdeki kapalı çarşı usulü biraz. Böyle bir sistem var burada çok yaygın. E, o sistem, evet, evet, evet abi.
havala işlemi, havala.
O sistem işlemedi bir süre, uzun bir süre. Bu çok etkiledi tabii ki.
Mehmet Akif, dönmeyen Türk vatandaşları niye dönmedi?
E, burada çalışanlar ve kendilerini güvende hissedenler var.
Anladım. Onlar dönmedi.
Yani güvende olduklarını düşünüyorlar. Bir de şunu söyleyeyim, bakın gerçekten Taliban'ın yönettiği yerlerde şu anda cinayet yok, tecavüz yok, yol kesme yok, hırsızlık yok, yollar çok güvenli. Bakın bu, bunlar, bunlar gerçekleri Afganistan'ın. Daha önceki yönetimde kimse bir yerden bir yere, Taliban'dan nefret ediyor adam. Bana röportaj veriyor. Diyor ki çok korkuyorum falan filan. Nereden geldi? İşte Kunduz'dan geldi. Nasıl geldin? Yolda. Peki bir hafta önce gelebilir miydin? Gelemezdin. Yol güvenli mi? Güvenli. Yani Taliban'ın e, en önemli iddiası güvenlik. Güvenlik sorunu şu anda sadece terör eylemleriyle ilgili var. Yani Afganistan halkına diyor ki ben sana güvenlik vaat ediyorum. Afganistan halkı için de bu çok önemli bir şey. Ben bunu Irak'ta tecrübe etmiştim. Saddam Irak işgalinden ve Saddam devrildikten sonra ben Irak'ta çalışıyorum, temsilcilik yapıyorum. Ee, Iraklılardan Saddam'dan nefret eden herkes şunu diyordu. Saddam zamanında en azından e, nerede ne patlayacak diye bir düşüncemiz yoktu. Güvenli bir çocuktu. Şekilde çocuklarımızı parka götürebiliyorduk. Bunu da çok anlaşılır buluyorum. Çünkü insanların yaşarken biz şimdi çok şükür Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi bir yerde yaşıyoruz. Çok şükür. Ya burada <laughs> burada e, ya bu tür yerlerde gerçekten insanlar bunu bir yüz kere daha, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti falan yüz kere düşünüyor. Bu bir gerçek. Diyorsunuz ki ya evet, yani çok çok önemli şeyler başarılmış bu memlekette. Gerçek bir devlet kurmak, bir milli ordu kurmak, böyle bir şeyi inşa etmek, bunu rağmen, bütün dünyaya rağmen yapabilmek. Şimdi bakın yani çok başka bir tablo, bir, hiç farklı değil yüz sene önceki pozisyonumuz. Neyse, insanlar şunu istiyorlar sadece. Yani biz bunun kıymetini bilmiyoruz. Ben mesela Türkiye'ye geldiğim zaman e, bu tür savaş bölgelerinde çalıştığımda konferanslara falan gittiğimde öğrencilere şey diyorum. Ya ben yaşadığımı hissediyorum bir kafeye gidip çay içtiğimde. Veya bir, bir yere gidip arkadaşlarımla oturduğumda şunu görüyor. Yani ben e, yani savaş bölgelerinde çalışan herkes ya da bu tür kriz yerlerinde bulunanlar, e mesela ben şimdi Türkiye'ye geldiğimde eğer gelebilirsem, bir sıkıntı olmazsa e, Türkiye'ye geldiğimde e, müthiş iyi hissedeceğim kendimi. Yaşadığımı hissedeceğim. Siz onu hissedemeyeceksiniz hiçbir zaman. Çünkü çok iyisiniz yani.
<laughs> Ne zaman geliyorsun?
Bilmiyorum.
Şarjı bitince ama bitmiyor gördüm.
Ben gidebilir miyim artık?
Evet, evet.
Bu nasıl bitmedi gerçekten bilmiyorum bu arada. Yani gerçekten yüzde ondu ve hala bitmedi. Nasıl bitmedi bilmiyorum. Konuklarınızdan da çok çok özür diliyorum. E, programda muhtemelen çokça vakit aldım.